iki bin yirmi beş yılı vergi güncellemesinin ardından altı yüz elli bin liraya ben olsam hangi otomobilleri alırdım? sekizinci sırada iki bin altı model yüz altmış bin kilometrede bir dört otomatik Volkswagen Polo olurdu. yedinci sırada iki bin sekiz model bir altı iki yüz bin kilometrede yüz iki beygirlik Volkswagen Jetta manuel. altıncı sırada yüz seksen bin kilometrede bir altı dizel iki bin sekiz model Ford Focus iki Ghia manuel. beşinci sırada iki bin altı model iki yüz bin kilometrede Toyota Corolla Sol bir altı olur. Terra'da olur. dördüncü sırada iki bin on iki model yüz otuz bin kilometrede bir altı manuel Opel Astra H. Üçüncü sırada yüz kırk bin kilometrede iki bin on sekiz model Clio dört sıfır dokuz T C, mümkünse Touch olmasa Joy da olur. İkinci sırada iki bin on altı model yüz bin kilometrede Citroen C-Elysée veya üç yüz birin bir altı dizel manueli. Birinci sıradaysa yine iki bin on üç iki bin on dört model yüz otuz bin kilometrede Fiat Linea bir üç dizel olurdu.